Merhaba arkadaşlar. Bugün yollara çıktık yine siz dostlarım için güzel yerler çekmek için arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Dostlar ben de iyiyim. Bugün de bir tarlanın köşesinde çok güzel bir kaya var arkadaşlar. Yolda giderken çok dikkat çeken bir yer. Önce şöyle bir manzarasını göstereyim. Bakalım buralarda neler görebiliriz. Önümüze neler çıkacak. Birlikte gezelim dostlar. Biraz hava rüzgarlı gibi. Sesim az da olsa pürüzlü gelirse kusura bakmayın. Bu kayanın arka tarafında şöyle bir küçük bir mezar alanı gibi bir şey var. Ve kayaların üstünde murç izleri var dostlar. Bakın. Şöyle kayanın yüzeyini göstereyim. Ve arka tarafta da şu ağacın dikili olan yerde de bir mezar alanı gibi dostlar. Arka tarafta da çok değişik bir kaya türümüz var. Ona da bir bakalım. Arkadaşlar tabi ülkemizde binlerce medeniyet gelip geçtiği için baktığımız her taşın üstünde ille de bir eski tarihi iz vardır. Bu kayaların üzeri de gördüğünüz gibi hep eski murçlar, murç izleri. Tabi buralarda ileride bir e, gömü, define olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Eski insanlar bu gibi yerleri el aletlerinde saklarlardı. Cenazelerini bırakırlardı. Varsa bu cenazelerin paralarını yanlarına gömerlerdi. Yoksa garibansa artık o zamanki ziynet eşyaları neler varsa onları yanlarına bırakırlardı. Burası da onlardan bir tanesi dostlar. Bakın etrafta başka hiçbir tane kaya yok. Sadece ve sadece büyük bir tarlanın ortasında bu gördüğünüz yer var.
Bakalım. Genelde bu gibi yerlerin işaretleri biliyorsunuz üstünde olur. Çıkabilirsek arkadaşlar üstünü göstermek istiyorum. Artık şuradan ne kadar çıkabiliriz bir deneyelim bakalım. Gittiğim her yerde arkadaşlar ilk önce kayaların üst bölgelerini bir kontrol ederim. Genelde diyeyim işaretler üstlerinde olur. Ve hemen altında bir kaya daha var. Altında da toplu bir e, taş yığıntısı var. Ama en çok dikkatimi çeken şu gördüğünüz yer arkadaşlar. Orası bir kapak gibi gözüküyor. Kaya bir giriş gibi gözüküyor. Üstünde de çeşitli işaretler var. Bir de buraya bakalım. Burada neler var? Şu gördüğünüz yerde bir kaya kapak gibi. Bakın arkadaşlar. Üçgen kaya kapak gibi. Ama şu aşağıdaki kayanın üzeri baya dikkat çekici. Çok güzel bir kaya kapak var üstünde. Bakalım arkadaşlar, aşağı inelim. Orayı da bir inceleyelim. Burası da bu kayanın arka bölümü. Tabii dostlar birlikte geziyoruz. Böyle her şeyi biliyorum demek iyi değildir. Genelde olabilir diyorum dostlar. Yani ille de şurada şu vardır demiyorum ama inceledikçe çok güzel yerler çıkıyor. Bakın hemen yanı başında bir tane işaret var bakın. Çok net gözüken bir işaret. Bir V işareti ters dönmüş. Ve hemen yandaki kaya da sonradan buraya ilave edilmiş gibi. Size bakın dostlar. Tabii benim bu kadar gezmelerime rağmen benim de gözümde kaçan yerler olabilir.
Evet arkadaşlar, asıl göstermek istediğim yer burası. Şu kayanın etrafını önce bir şöyle bir göstereyim. Bakın. Şöyle bir ortam var. Şurada bir kaya büyük ve hemen sol tarafında da bir tane kapak var arkadaşlar. Bakın şu yuvarlak kapağı görüyorsunuz. Üstünde de yaprak şeklinde bir oyma var. Bunlar hep murç izleri arkadaşlar, el işili. Şu gördüğünüzde bu kayaya bir giriş, bir kapak olabilme ihtimali var. Çok net gözüken bir şey. Şöyle her tarafını detaylısından göstermeye çalışayım. Daha net görmeniz için arkadaşlar. Artık bu kapağın altında neler var neler yok bilemeyiz dostlar. Bir de bu kayanın ön yüzüne bakalım. İlk gelişte dikkatimi çeken ön yüzü oldu buranın. Gerçekten burası da bir kaya mezar olabilme ihtimali var. Kaya yapısı buna uygun. Üstünde de çeşitli işaretler var ve bir giriş var. Bakın arkadaşlar, dikkat ettiyseniz çok net gözüken bir giriş var. Tabi sağını solunu kırmaya çalışmışlar. Ama ortadaki kapı bölümü duruyor. Zaten yanı başındaki kapağı da gör-, gösterdim arkadaşlar. Şöyle bir yanaşalım bakalım. Evet, gerçekten de çok güzel bir kayaya giriş olabilme ihtimali var. Her tarafında gördüğünüz gibi murç izleri mevcut. Bu kaya mezar kapıları etrafını Horasan harçlarıyla e, sıvarlar. Bu tabi zaman geçtikçe bu Horasan harcıyla kayanın rengi birbirini bulur, bir bütün gibi gözükür dostlar. O yüzden şöyle bir her tarafını net olarak göstereyim. Siz de bakın. Bu videonun keyfini çıkarın dostlar ve benim de göremediğim yerler varsa videomda yorumlarda yazarsınız. Burası da bu kayanın yan tarafı.
Çok güzel bir yerde. Ortam çok güzel. Yer çok güzel. Zaten bundan başka da bir kaya yok. Çok sabit bir tarlanın ortasında müthiş bir yer. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bugün videolar istiyorsanız kanalıma destek olun. Böyle videoları çekebilelim. Zaten siz destek olursanız bu gibi güzel videolar gelmeye devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.